Kanalımıza hoş geldiniz değerli dostlar. Yeni bir köy hayatı hayvancılık videosuyla sizlerleyiz. Bugün ne yapıyoruz? Hayvanlara
Baki, makas aldın mı?
Efendim işte. Makas cebimde ya, iğne de cebimde, şu kova da var. Şöyle önce şuradan başlayalım. İç parazit yapacağız, sonra gelir köpeklere de yapacağız nasıl? Kızım. Kızım çekil bakayım. Bakayım. <laughs> Yavrular da burada emiyor değerli dostlar. Bir bakayım. Bir tane yavru arayayım bakayım, dur. Tombişim gel bakayım ya. Dur kızım bir. Ay maşallah. Şuna bakar mısın değerli dostlar? Hadi oğlum sana. Ya sen nesin? Gözleri açılmış mı? Evet. Aslan gibi yavrular değerli dostlar. Şuna bakar mısınız? Aferin. Ne oldu? Makas bende. Cebimde. Şuna bakar mısınız değerli dostlar? Oy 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 oy. Şöyle al kızım. Al yavruyu. Al yavruyu bakayım. Altlarına şey koymuşum. Burayı da böyle kapattım. Neyse sen ha Dino'nun yanına al.
Dur şu tavukları bırakalım.
Hey tamam o zaman ben gidiyorum. Makas cebimde bunlar. Evet, şu kış güzel de biraz. Şimdi değerli dostlar, köpek yetiştiriyoruz dedik ya biz. Köpeği daha çok ne için? Hayvanlar için. Bozo! Ne yapıyorsun orada? Gel buraya bakayım. Ya. Daha çok hayvanları koruması için, bizleri koruması için. Ha, öyle silah sesine alıştırıyoruz. Şimdi öbürünü hayvanların içinde. Ç, ç. Ya. Bozo! Gel oğlum buraya bakayım. Gel bakayım. O benim biraz farklı değerli dostum. Bununla. Cem Hocan. Oy Cem o. Gel bakayım. Gel bakayım. Gel. Ayı. Aslansın sen ya. Aslan. Oğlum bir yere gitmiyoruz, merak etme. <laughs> Değerli dostlar, köpeği hayvanların içinde getiriyoruz, bırakıyoruz. Böyle belli bir süre kalıyor ki hayvanlar alışsın. Ben de zaten öbür tarafa uysal hayvanların yanına koymuşum Dino'yu. Sabah günü hala süt veriyorum. 2 aylık ama süt veriyorum. Şimdi yağ götürüyorum. Kemik suyundan yapmışım. Götürün vereyim. Ne oldu oğlum? Ne oldu? Leyla, yavrular nerede kızım? Yavrular geldiniz hepiniz birden. Ha? Yavrular nerede senin? Git şimdi yavrular. Zayıfladın işte ha.
E tabii.
Emiyorlar, o kadar da veriyoruz şeyi ya.
6 tane yavru versin.
Ha.
Şu şey yapak da bir yavruları bir sahiplerine vererek bize kalan da emsin, daha güzel olsun. Değil mi kızım? Torpilli bakımı da yapıyoruz buna. Şöyle. Evet, neredeyse ahıra doğru iniyoruz. Köyde de kış malum. Şöyle göstereyim. Hayvanları içeri aldık. İç parazit yapmamız lazım. Birazdan neden iç parazit yapacağız? Onu anlatacağız sizlere de. Hem yaparken şöyle hayvanlar burada çoğu. Diğerleri de burada. İşte bunu sen oraya koy da bu çıkmaz. Gel bakayım. Eşek gibi olmuş. Eşek eşek. Gir. Oh. Onu giderken alırız. Yiyebiliyor değil mi şimdi? Ne oldu? Oysa istersen biraz oraya döksene. Dur oğlum, yok çıkma yok. Dur bakayım. Heh. Heh. Aferin oğluma benim. Gidene kadar yer. Evet dostlar, şöyle başlayacağız. İçeri girelim. Evet değerli dostlar. Şimdi geldik. Ahırdayız işte, biraz önce geldik. İç parazit yapacağız hayvanlarda. Yazda oluşmuş kelebeklemeler oluyor. Yani böceklenmeler değerli dostlar, ne yapıyor bunlar? Hayvanın kışın zayıf düşürüyor. Biz de mecburen iç parazit yapıyoruz. 10 cc kilosuna göre çekiyoruz. Deri altı. Evet. Böyle deri altına vuruyoruz tamamen işte. Yani 200 kiloluk bir hayvana 10 cc falan çekiyoruz. Kilosuna göre düşün o zaman ne oluyor? 100 kilola 5 öyle gidiyor yani. Yer yarıya. Yine işte hangisine git? Yine şeye gidiyorum balemine. Gel kızım, gel kızım, gel. Kay, tamam. Evet. Bu şekilde. Bazıları uysal, bazıları aksi işte sonuçta. Direğe mi çekiyorsun? Dur kızım, dur kızım, dur kızım. Neyse seni boynuzlamasın ha. Bir dakika. Araba çok sakin vurduk.
Yani eğer bunu yapmazsa kızın kilo almaz, hayvanlar zayıflar. Dur. Tamam işte. Evet, vurduk, geçiyoruz. Şöyle. Tamam kızım, tamam. Bunun hapları da var değerli dostlar. Hapları yutturmak daha sıkıntılı, zor.
Gel.
Şöyle. Biraz yağlı olduğu için geç iniyor aşağı doğru. Zor çekiyoruz. Arkadaşlar. Şöyle. Dur bir ya. Az. Daha sokmadan zıplıyorsun. Şöyle. Şimdi bunu.
Dur. Heh, şimdi.
Aha. Kızım bir daha dur, bir şey yapmadık, bir bekle. Tamam işte. Daha vurmadan zıplıyorsun ya. Vurmadan zıplıyorsun. Hadi nasıl şöyle. Sizlere iç paraziti göstermeye çalıştık. Hani biz böyle devam edeceğiz. Danalar da var.
Kızı, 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 kızı.
Aynı o şekilde. Tamam.
Dur.
Daha sonra aynısını köpeklere de vurulabiliyor. Yani fark etmiyor değerli dostlar. Böyle size kısaca göstermeye çalıştık. Hayvanlarda iç paraziti. Kamera yerleştirelim. Biliyorum çekiyorum o kadar.
Cansever nasıl vurmayı düşünüyor?
<laughs> Bilmiyorum. Oo, burası tehlikeli. Birkaç tane var sakat değerli dostlar. Zor. Ha buradan devam edelim işte. Bizi izleyen dostlar da izlesin. Kamera önünde inekten ha buraya kadar. Tekrar arkaya geçeceğiz zaten, kapatacağız. Onlar da <laughs> görsünler.
Onlar da görsünler ne kadar kolay olduğunu.
<laughs> Şöyle kamerayı ben biraz çevireyim değerli dostlar şöyle. Heh. Alıyor herhalde sanırım. <laughs>
Gel kızım.
Evet. Şimdi biz dağlık bir yerde yaşıyoruz değerli dostlar.
Kızım benim.
Dağlık yerde. Burada veterinerin gelmesi 1000 lira. Şunu yapması. Gelmesi zaten güç, yollar kapalı. Yani biz önceden almıştık zaten, hazırlıklıydık.
Gel.
O yüzden Bismillah. Dur, dur.
Ejder.
Hele daha dışı yapmadık. Bir dur Ejder. Bir dur daha. Tamam işte. Ha dokunmadan zıplamayın. Evet.
Kızım.
Aha işte. Ha, ulan. Ha.
Gel.
Biraz aksi bunlar <laughs> değerli dostlar.
Bunu kendi demirine takacağım.
Ha, olabilir işte o. Bunu köpeklere de vuracağız değerli dostlar. İç paraziti. Ben işte bozayı sıkı tutar, ben de vururum. <laughs>
Abi tutma işi hep enişte yani.
Sen güçlü adamsın işte o yüzden.
Doğru.
<laughs> Bu ikisi çok sıkıntılı.
Dur bekle bekle.
Ha.
Birazcık daha geleceğim ona.
Ha. Tamam işte. Sıkıntı çıkartma hayret.
Tamam kızım. Tamam.
Ha tamam.
Geçti. Geçti kızım. Bak gördün mü? Arkadaşına hiçbir şey olmadı.
<laughs>
Sen de o yüzden uslu duracaksın. Canım benim.
Bu ikisi biraz. Bunun danalara da faydası var değerli dostlar. Doğacak danalara da faydası oluyor bunun. İç parazitin. İç parazit.
Öbür tarafa geçmedim. Ya bir dur. Ulan. Kızım daha bir şey yapmadım, dur. Geriyor kendini ya. Dur. Kızım dur dur dur. Bak ne yapıyor bu ya? İyice daha dokunmadık ha. Kızım bir dur. Oh. Kendimize batırdık ya. Bak hadi kendimize hiç bu taraftan geçmeli.
Bekle bir dakika. Seni oraya sıkıştırır dur.
Ha.
Dur dur, bunu direğe alacağız. Su borusunu da patlatabilir bu.
Ha?
Bir dakika.
Evet.
Bekle.
Evet değerli dostlar, bu biraz sıkıntılı.
Aşırı sıkıntılı.
Çok sıkıntılı bir hayvan bu. Diğerlerinde bir sıkıntı yaşamadık. Bunu biliyorduk. Bunu da bekliyorduk da bunda bir şey yok. Neyi elimize soktuk?
Hep mala sokacak değil. <laughs> Birazcık da elimize.
<laughs> Aha. Bismillah. Ya gerdiriyor, şey yok. Ha. Ulan bir dur lan. Bak tamam işte, bırak.
Oldu mu?
Her bir parça kalmış olma. Ha.
Ya de korkmana gerek yok kızım.
Öyle yaparsan öyle olur. Kendini yerden yere vur. Evet daha nasıl gördünüz? Bunu size göstermeye çalıştık.
Ne kadar basit oluyor.
<laughs> Sıkıntılı diğerler uysal. Evet değerli dostlar. Böyle bir blok oluşturduk. Kısa bir blok olsun. Bundan sonra bir hayvancılık, köpekler, köy devam edeceğiz. Bizleri takip eden, destekleyen herkese teşekkürler değerli dostlar. Hoşça kalın diyoruz. Böyle bugünlük de bu kadar. Biz diğer geri kalanlara devam edeceğiz. En sıkıntılı olanı sizlere göstermeye çalıştım. Şöyle gördünüz. Kendini yerden yere vurdu. Evet, hoşça kalın diyoruz.